Gerçekten de Samsun halkının gönlünde ayrı bir yer edinen bir isme bağlanalım bakalım. Alo.
Selamünaleyküm, hayırlı geceler.
Ve aleykümselam sevgili Ahmet Eşkin. Hoş geldin programımıza. Gecen sefan güzel olsun temennimizi buradan ulaştıralım.
Kardeşim sana e, ve Hasret F M dinleyenlere, sevgili dostlarımıza, Samsunlulara sevgiler, saygılar gönderelim. Sevgili Mesut Kaptan, sen nasılsın?
Abicim sağlığına duacıyım, hamdolsun. Teşekkür ediyorum abim. Sesini duydum. Daha bir başka oldum. Ee,
Allah razı olsun. Biliyorsun malum Ankara'dayım. Kış buralarda çetin geçiyor.
evet.
Samsun'un da soğuğunu bilirim.
Ahmet abi e, bu arada Çal D J adlı bir albüm piyasaya çıktı.
İnşallah.
on bir şarkıdan oluşan bir albüm. Gerçekten yediden yetmişe bir ailenin dinleyebileceği güzel şarkılar yaratmışsın abicim. Öncelikle o güzel sesinle insanları mest etmek, yürekleri böyle duygulandırdığın için öncelikle dinleyicilerimiz adına ve şahsım adına çok teşekkür ediyorum abicim.
Ben teşekkür ederim. Ne mutlu, ne mutlu böyle karşılanması. Ee, hemen şöyle sözünü keseceğim. Sanatçı dediğin insan zaten sadece işte bir marketin ekmek satması gibi ya da ne bileyim farklı bir kurumun ticari anlamda bir şey satması gibi bir şey değildir. Sanatçı dediğin insan sadece duygu satıyor. Bu noktada örfümüze, adetimize, aldığımız terbiyeye, ahlaka yakışır şekilde duygular üretip bu duygulara da ortak buluyor isek siz ve sizin gibi dostlar sayesinde değerli Samsun halkı ve değerli Türkiye halkı gibi ne mutlu, en büyük mükafatımız bu olsa gerek. Bundan başka da bir diyeceğim bir nokta yok. En büyük servet sevilmektir. Yapmış olduğun iş karşı taraftan, yani hitap ettiğin kesim tarafından takdir buluyor ise en büyük meslek, en büyük icracı sensin diye düşündürüyor ve bu noktada beni böyle düşündüren önce Hasret F M'deki D J arkadaşlarım olsun ve Samsun halkı ve Türkiye halkı olsun aşırı derecede gururlandırıyor beni. Bu noktada emeği büyük olan siz değerli D J kardeşlerime canı gönülden teşekkür ediyorum.
Özellikle bu albümde bizleri unutmadığım bir şarkı var. Çal D J abi. Bu şarkıyı öncelikle yorumladığın için çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Kendim adına ve meslektaşlarım adına. Ee,
Ben teşekkür ederim. Allah razı olsun. on dokuz yıldır e, müzik işiyle uğraşıyorum. Lakin profesyonel anlamda ilk albüm iki bin beş yılında çıktı biliyorsun.
evet.
E, yedi yıldır bu işle uğraşıyoruz. Aslımızı inkar etmiyoruz. Kayseriliyiz, Samsunluyuz, Ankaralıyız, Çorumluyuz. En nihayetinde Türkiye'liyiz. Bunun akabinde de işte iki yıldır biliyorsun malum Ahmet Eşkin'le Gönül Teli diye Vatan T V'de program yapıyordum.
Hı hı.
Yeni albüm hazırlığı içerisinde olduğum için biraz ara verdim. Allah kısmet ederse en başta da Samsun'da sana söz veriyorum. Önce sana göndereceğim o yeni albümü.
İnşallah abim o güzel şarkılarını seve seve inşallah sevenlerimize
Şu an inşallah birkaç e, Birkaç yine güzel dostumuzla düetlerimiz olacak. Allah nasip ederse beşinci ayda da müzik marketlerde, raflarda yerini alacak umudu içerisinde çalışmalarımıza tüm hızı ile devam ediyoruz. Kara Kız parçası bize kimliğimizi kazandırdı. Çekmiş olduğumuz klip top on listelerinde üç dört ay boyunca ilk ikide yerini aldıktan sonra Kara Kız bizim bu anlamda ciddi olarak Ahmet Eşkin ismimizin markası oldu. Hatta diyebilirim ki sevgili Mesul Kaptan, o dönemler yolda gören dostlarımız "Aa Kara Kız gidiyor" falan gibilerinden espriler yapmaya başlamıştı. Bize kimliğimizi kazandıran, Ahmet Eşkin olmamızı sağlayan en büyük parça Kara Kız'dı. Kara Kız'da duygularıma çok ortak buldum. Aynı keza onun akabinde işte daha kaliteli bir şeyler yapmamız gerekiyordu. Müzikal anlamda demek istedim kalitesini. Ondan sonra bir Yetmedim albümü, bir Çal D J piyasaya çıkardık. Şimdi de inşallah onun üstüne çıkacağına inandığımız bir albüm ile Allah izin verirse iki bin on iki beşinci ayı gibi piyasalarda yerini alacak bir albüm üzerinde çalışıyoruz.
Ahmet abi, ben seni çok fazla tuttum. Son sözlerini alayım abi. Samsun'da inşallah seni bir gün görürüz. İnşallah bir gün yine karşılaşırız. Stüdyomuzda ağırlarız.
İnşallah sana sözüm var, geleceğim zaten. Ee, yeter ki birkaç gün öyle bir istirahat aşaması bulayım, sana sözüm var, geleceğim.
İnşallah sevgili Ahmet abicim.
Ee, Hasret F M dinleyenlerine, internet üzerinden gönlü yüreği bizimle olan, e, kulaklarını bize vermiş bütün dostlara canı gönülden sevgiler, saygılar gönderiyorum. Bu imkanı ve bu düşünceye sahip olduğun için de sevgili kardeşim sana ve Hasret F M işletmesinden personeline, emeği olan bütün dostlarıma, dinleyenlere, sevenlerimize sevgiler, selamlar olsun. Allah'a emanet olun. Allah razı olsun.
Ee, sana sivil hayatında ve yeni albümde, müzik yaşantında sonsuz başarı ve teşekkürlerimi iletiyorum. Allah sesine ve sağlığına zarar vermesin abicim.
Çok teşekkür ediyorum.
Ee, bizi kırmayıp yayınımıza icabet ettiğin için çok çok teşekkür ediyorum abicim.
Allah razı olsun. Başımla her zaman sen benim kardeşimsin.
Allah razı olsun sevgili Ahmet abicim.
Başımla her zaman.
Sağ olasın.
Benim adıma söyleyeceğin her sözün altında imzam vardır. Sen benim kardeşimsin.
Allah razı olsun Ahmet abicim. Buradan sana kucak dolusu sevgi ve selamlarımı iletiyorum Ankara'ya. Kendine çok iyi bak Ahmet abim. İnşallah görüşmek dileğiyle diyorum abicim.
Benden de sevgiler, selamlar. Allah'a emanetsiniz.
Sağ olasın abicim.
Saygılar.
Teşekkür ediyorum abicim.
Sağ olun.
Aşkım seni seviyorum. Gece gündüz özlüyorum. Şimdi dinle bizim için şarkımızı istiyorum. Çal D J çal, senden olsun, biraz dertli, hüzünlü olsun. Bu gece şarkılar senden, ikramlar da benden Olsun. Çal D J çal, senden olsun. Biraz dertli, hüzünlü olsun. Bu gece şarkılar senden, ikramlar da benden olsun. Bu gece şarkılar senden, ikramlar da benden olsun. Hasret yakmış ikimizi, kor bağlamış içimizi. Radyoda çal şarkımızı, alem duysun sevgimizi. Radyoda çal şarkımızı, alem duysun sesimizi. Çal D J çal, senden olsun. Biraz dertli, hüzünlü olsun. Bu gece şarkılar senden, ikramlar da benden olsun. Çal D J çal, senden olsun. Biraz dertli, hüzünlü olsun. Bu gece şarkılar senden, ikramlar da benden olsun. Bu gece şarkılar senden, ikramlar da benden olsun.